Bugün en çok konuşulan konulardan birisi de elbette dolar hareketi.
Evet. Dolardaki hareket tabii bu olayın kendisi gibi o da bir sürpriz oldu. Öte yandan biz bu hareket yaşandığında şunu gördük. Yani evet, doları belli bir yerde tutabilecek gücü var. Tehlikeli olan belki bir tane unsur var. O da KKM denen heyhuladan aslında kurtulmuş. Para TL'ye dönmek yerine tereddüt edecek. Acaba dolara gitsem diye düşünmeye başlayacak. Bu bir tehlike teşkil ediyor. Dolar yukarı gittiğinde birkaç şey beklersiniz. Bir tanesi, belki de en önemlisi, altın fonlarında yukarı yönlü bir hareket oluşur. Neden? Çünkü ons fiyatı dolar üzerinden hesaplanıyor. Dolayısıyla altın fonları da doların yukarı gitmesiyle yukarı bir hareket yaşarlar. Üstelik altının kendisi de ons da yukarı hareket ediyor. Global riskten kaçma hareketinin eşliğinde. Şimdi bu birinci opsiyon olacak. Dolayısıyla bakın şöyle düşün. Eğer portföyünüzde altın kadar hisse senedi de varsa muhtemelen çok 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 daha az dayak yediniz. Aynı zamanda Eurobond fonlarında da yukarı bir hareket beklersiniz. Ama oradan çok emin emin konuşamıyorum. Çünkü Eurobond fonlarının getirisinin önemli bir kısmı CDS üzerinden. Bu son yaşadığımız gündem CDS'leri olumsuz etkilemiş olabilir. Şu an bir veriye sahip değilim, bakamadım. Ama dolar kadar artmayacağını düşünüyorum Eurobond fonlarının. Onu da göreceğiz yarın fiyatlar oluştuğunda.